Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere Mount and Blade Warband Anno Domini modu başlıyoruz arkadaşlar. Anno Domini 1257 yılında arkadaşlar, yani o yılları anlatan bir oyun. Bayağı sağlam bir oyun diyorlar, bilmiyorum yani. Bayağı bir metini duydum. Çünkü yeni yapılan bir oyun. Yani yeni yapılan dediğim, yani diğer Warband modlarına rağmen bu biraz daha yeni. Yani diğer Warband modları eski. Yani yeni sürüm gibi bir şey bu ama bayağı güzel diyorlar yani. Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani Türkçesini bulabildim arkadaşlar Anno Domini'nin. Yani inşallah %100 Türkçe yapmışlardır. Bakacağız, bakacağız. Herhalde kaplamaların yüklenmesi olsun, diğer şeyler olsun bayağı bir yükleniyor arkadaşlar. New Game Launcher diyelim. Tamam. Karakter erkek. Burada diyor Father'ın diyor neydi diyor. Bizimki savaşçı olsun. Peki biz ne olalım? Biz de bundan olalım. <laughs> Student, Traver, Poacher. İngilizce arkadaşlar sıfır. Yani İngilizcem var birazcık ama <laughs> yani. Smith. Smith olalım. Bu da ne için? Para ve güç hırsı deyip ne oluyor? Non diyelim. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun. Kendisi kaydetsin. MoA ismimizi koyalım. Şimdi zeka bir tur bir verelim. Bir tane de çeviklik verip trainer miydi? Neydi ya? Tracking miydi? Trainer mı? Tracking. Dur bakacağım ya ona. Arkadaşlar ona bakalım. O önemli. Çeviriden hemen. Trainer. Trainer. Eğitimci. Aynen. Trainer'a vereceğiz biz. Büyük ihtimalle. Aynen. Tracking ne? Tracking. Tracking. İzleme diyor lan. Aga biz hangisine vereceğiz? Taktik, trainer, taktik, tracking, trainer, tracking. Biz trainer'a verelim ya. Ya da dur ya, ona veririz. <laughs> Ya da vermemiz lazım. Şuradan bir Skill, tamam. Engineer, mühendislik. Tamam ya, trainer bir verelim. Verelim ya, bir şey olmaz. Horse, dur, atletik vereceğim. Reading, okuma verdik. Bilmiyorum, okuyabiliriz. <laughs> Shield, kalkan, dur şunu verelim. Güçlü germe. Buna güçlü germe, güçlü germe verelim. Okçuluk verelim birazcık. Tamam, diğerkileri var zaten. Tip, ciltimiz, cilt tipimiz nasıl olsun? Agam bu yine bir insana benziyor bir miktar. Yine bayağı şeyler iyi. Yani gayet iyi. Gayet iyi de sakallar şu şekil. Yok lan, böyle de dayıya benziyor. Bak şöyle. Şu genç sakala. Şöyle yaş. Sakallar siyah. Başlayalım bakalım neymiş bu Anno Domini modu. Saraya. Oo. Bu ne? Bura ne böyle? Yuh. Şöyle yapalım. Böyle mi harita oluyor? Bilmiyorum ki. Haritayı bir çözebilsem. Tam haritasını bize göre ayarlayacağım da. Aha, Ankara. Dur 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 dur. Heh. Haritanın modu böyle. Şimdi biz neredeyiz? Heh. Biz. Bak anca geldik. Tamam, belli bir miktar paramız var. Kılıcımız da var. Şimdi az abi uğrayalım. Sell items değil. Meet and leader. Direkt tamam, liderinizle konuşabiliyorum. Bu ne? Bu da şeye. Buradan eşyaları satın alıyorsun. Buradan tamam. Buradan şeyleri satıyorsun. Tamam, okey. Okey agam. Peki biz askerleri nereden toplayacağız? Korusun. Bir gidelim bakalım korusuna. Agam biz askerler nereden toplanacak? Golden. Bir gir bakayım içeri. Tamam. Bu notlar taraflardan bayağı bir taraf var yani.
Bayağı hatta. Şuna bakar mısınız? Bayağı iyi şeyler var. Şu Kiev'e bir uğrayalım. Golden bilmem ne. Agam biz buradan bakayım silahlarda neler var. 30 bine bu var. Valencia Elite bilmem ne şeyi. Bunlar var. Güzel. Live. Ya harita çok büyük ya. Haritanın çok büyük oluşu biraz can sıkabilir. Çünkü arkadaşlar bir dakika ben bir CTRL T yapacağım. Şurada birazcık bakacağım. Go to market. Savurmalar bunlar böyle. Zırhlar yeni stil. Atlar yeni stil. De biz adamı nereden toplayacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Yani bu aynen lonca başkanı. Visit Taverna burası da şey madam. Parti morali arttı herhalde, biz onu götürdük büyük bir ihtimalle. Yani böyle teker teker mi adam toplayacağız ya? Yok sanmam. Ha buradan topluyoruz. Ha, para yok ama şimdi. Bak buradan da yardakçı alıyoruz. Agam ama bu bayağı büyük bir harita ya. Bu bayağı büyük bir. Bu bizim oynayacağımız haritanın böyle tamamen dışı. Biz bu haritada zor oynarız arkadaşlar. Biz burada yok. Oynayamayız. Yani bu mod inceleme olsun. İnceleyelim biz bu modu. Yani oynamaya farklı modlara bakarız. Şimdi ilkten bir istiyorsanız savurma çift elli. Şuradan para alıp bize 13.000 dinar şu kılıçlardan denemeye başlayalım. Tamam. Zırhların da en iyilerini deneyelim. Şunu alalım mesela. Bunu alalım. Bacak zırhını alalım. El zırhı yok zaten herhalde. Kafalık. Tamam basalım parayı. Bas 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 bas. Tamam. Bu değil. Horse. Tamam ya bunun da iyilerinden bir tane alalım. Al bak bunu al. Tamam. Şuradan karakter nerede? Heh. Şuradan hatta şöyle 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 basalım.
Heh. Şöyle güç verelim. Zeka verelim. Çeviklik verelim. Yani şöyle çevikliği biraz abartalım. Heh. Şunları şöyle bir fullleyelim arkadaşlar. Weapon Master, Shield, Athletic, Horse Archery, Looting, al hadi Reading, Trainer. <laughs> Al. Tamam. Ya bunları teker teker vermekle uğraşmayalım da. Bunları direkt şöyle halledebiliyoruz zaten. Şöyle yükseltelim bunları da. Ya bir savaş merak ediyorum. Savaşlar nasıl oluyor? Mesela ben bununla savaşmak istiyorum. Bu bizim içimizden geçer mi? Ulan ama hiçbir şey takmadık biz. Tabi geçer. Beni izle beni. Dur bir ayrıl bir gruptan. Aa, surrender verdik. Kötü oldu. Şimdi bizi bir sal, bizi sal bir agam. Hadi hızlı hızlı sal bizi. Alo. Bizi bir salacak mı? Neyse şu envanter'daki şeyleri takmadık onun için. Hadi be agam, hadi be agam. Oğlum bayağı şey yaptı bizi, tuttu. Ha. Her şeyimizi mi aldı bu adam? Atımız duruyor. Ha. Tamam tamam. Karakter değil. Envanter. Şu bir baltaya bir al agam. Şu zırhı da bir tak. Tamam mı? Onu taktıktan sonra Porson. Porson'a bir gidelim bakalım. Go to market shop. Yok bizimkinden iyi değil, aynı saatte. Şeyi merak ettim. Biz bir bizim topraklara doğru bir gidelim. Heh, Ankara. Konyum bilmiyorum neresi. Ama Ankara bizim Ankara. Silah tüccarı. Tamam bunlar bizdekiler de. Uuu, çok kötü. Çok kötü. Şeyler çok kötü. Oha. İyi 9000 dinar veririz. Al eldiven bir de giy. Dur bunlarla işin yok.
Hız 48 var mı? Daha iyisi yok. Tamam. Önemli değil. Bir savaş dinamiklerini merak ediyorum ya. Al bak, bu tek elli kalsın bizde. Ok yok ya. Oha. Bu acaba yay oku mu diyecektim ki yay oku. Oha, 115.000 dinar mı? Oha. Agam o kadar paramız bizim ne arasın ya. Bas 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 dur. Ne bileyim o kadar çok para olacağını. Bayağı da iyiymiş ha. Baksana zaten içimizden geçti adam. Paranın hepsini aldı. Bunlar ne? Bunları da bilmiyorum. <laughs> Şunu al. Para kaybettik ama. Oo, bayağı gruptan adam aldık ha. Şş. Gayet iyi, gayet iyi. Peki. Bak şurada bak bir grup var agam. Ben o grubu kesmek istiyorum. Ha. Ha. Tamam ya, şunun sesini aç biraz. Ha. Ya ben çift elciyim de. Şimdi bunlar nerede? Şu taraftalar. Ne oluyor lan? Bir cızırtı geldi de. Gel bakalım agacım gel. Gel gel gel. Hoppa. Aa, bayrak sallayanı bunların. Gel lan buraya. Bayrak sallayan. Güzel bak, dinamikleri çok güzel ama harita çok büyük agam. Harita o kadar büyük ki. Yani kim kime dumduma olmuş. Ve yani biraz daha kılıç ve silah dinamikleri daha iyi olabilirdi. Yani farklı kılıçlar, farklı silahlar ekleyebilirlerdi. Yani biz bunları böyle öldürürüz. Gel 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 hoppa. Gel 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 hoppa. Gel. Bizim mallar gelmedi ha hala. Ha, ben hücum etmeden gelmiyorlar mı bizimkiler?
Yani gelseler hayret ederdim çünkü. Anca seviniyorlar. Anca sevinin. Yani başka bir şey yaptıkları yok. Nica'ya gir bakalım Nica'ya. Go to shop. Silah tüccarı. Agam yayınız yok mu sizin? Yani ayıptır sorması. Ya kale şeylerini çok merak ediyorum ya. Oo, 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 oo. Agam. Bunlar ne böyle? Acaba bu modun Türkçesi var mı ya? Ben çok merak ettim. Böyle ya boş yapma dur. Ne oldu lan? Anasına mı sövdük adam? Herkesle ilişkimiz düştü. Vallahi kendi bilir. Gold yok. Oğlum gold bizim işimiz lan. Al. <laughs> Şuradan ha. Al. Bütün yardakçıları aldım. Her türlü şey var. Ama bak hepsi bir şeyler veriyorlar. Ne oldu yine ya? Bir şeyler oldu ama. Aramız düştü. Olur. Olabilir şeyler bunlar. Şuradan da adam topla. Lan bir topladı mı? 36 kişi falan topluyoruz ha. Bayağı iyi. Şuradan toplanmıyor mu? Ha, bura kale şehir. Ne oluyor oğlum gel. Gel lan buraya. Şimdi bunlarla savaşalım. Öl lan. Ha bizimkiler bensiz dalıyor. Dalmıyorlar mı? Hücum lan hücum. Oo lan. Ben böyle değilim. Ben böyle değilim. Ben böyle değilim ki. Aa ben böyle değildim aga. Ne oldu benim zırhlarıma, kılıçlarıma? Oha. Siz mi aldınız lan benim kılıçları, zırhlarımı? Ben böyle seri ölürüm. Lan bizimkiler öldürsün işte ya. Boşa mı yetiştirdik? Agam ben bununla hiç vuramıyorum ya. Benim kılıcım olsa. Baksana.
Bak bak şuradaki kolpayı öldüreyim bari. Gel lan buraya. Lan bir dur. Ulan. Oğlum bizimkiler nerede? Bu kadar mıyız? Ya bana bir tane kılıç verin ya. Ha? Kılıç ver bana agam. Gel gel gel. Ha? Vallahi kendi kılıcınızla sizi keserim ha. Ha. Geliyor bak bizim grup da. Bizim grup gelene kadar ben kestim yarısını. Oo. İyi vurdu bak. Lan yürü git at. Oho, bunlar kolay. Biz oynasak bu oyunu var ya, yargı dağıtırız da. Ha. Daha adam var mı? Bizim kılıçlara ne oldu acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Ya öyle işte şöyle ya. Aa, savaş sirenleri. Artık esirimsin. Acaba oyunda şey var mı? Bizim kılıçları çıkartmışlar. Ulan öyle bir hakka sahipler mi bunlar? Ben de diyorum niye böyle oldu? Nerede zırh? Aha. Bayağı iyiymiş lan bunların zırhları. 59 falan diyor. Neyse ya bizim şimdi işimiz yok. Bu ne lan? Yok yok, devam et. Bizim adamlar level almış şu. Wall Street Trade. Yok. Gel lan gel senle savaşalım diyeceğim de bu bizi tokatlar gibime geliyor. Bu ne? Sokmuyorlar mı bizi anlamadım yani. Ya da şehir değil mi orası?
Ne oldu oğlum, param ver. Aha, para verdik lan içeri girmek için. Sokmuyorlardı bizi. İyi aga, para her kapıyı açıyormuş, doğru yani. Agam bizim ok çok kötü ya bu oklar. Bu oklar olmaz agam. Bunu mu takalım? Bu oklar herhalde şey yapılmıyor. Gel lan bir öl. Bak bu ok onun değil. Bir tane oku var. Herkes hücum lan. Beni beklemeyin. Gel gel. 10 dakika para bastım, silahımla öldüreceğim sizi. Oğlum adama bir vurdum, kalkanı kırıldı lan. Yani yürü gidin. Öl öl öl. Oha, bunlar ne? Cacık bunlar. Biz bunları havada karada öldürürüz. Gel buraya gel. Evet. Biz bunları havada karada öldürürüz. Tamam ya arkadaşlar, bu modu isterseniz oynarım, sıkıntı yok. Yani gelen şeye göre, hite göre oynanır yani. Evet. Bir tane lavuk gidiyor oradan. Bizim okumuz yok ki. Oho, bunu çıkacağız da öldüreceğiz de. Ya al işte öl ya. Oo, kapat kapat kapat, sesi kapat. Ne oluyor lan? Oo. Kulağımın dibinde. Yok yok ya, tamam. Bence arkadaşlar bölümlük bu kadar yeter. Biraz şey yaptık, modu inceledik. Baktık neler var neler yok. Bunlar herhalde yetiştirilmiyor arkadaşlar. Taktiğe maktiğe vermenize <laughs> gerek yok büyük ihtimalle. Kendin topluyorsun gidip grubun kapasitesine göre. Tamam mı? Biz hatta bakalım leadership'e ne kadar verirsek. Mesela bir verme. Tamam mı? 128, 115'ti o. Tamam mı? Leadership bir tane daha verelim. 128'den 133 oldu. İyi, gayet iyi. Peki chat menü açalım bir. Agam hiç bilmiyorum bunu ya. Yani açıldığından bile emin değilim de şöyle küçük harflerle dur yazamadık.
Heh, chat menü. Buradan nam veriyoruz. Pardon. O farklı bir şey. Heh, buradan nam verdiğimiz zaman mesela büyük ihtimalle çok fazla artış olur diyecektim ki oldu harbiden. Gayet iyi arkadaşlar. Gayet iyi ama çok büyük ya. Yani bu kadar haritada yani hakimiyetimiz çok zor. Yani imkansız yani. <laughs> Şuna bakar mısınız? Artık 300 bölümde mi olur, 1000 bölümde mi olur bilmem ama çok zor. Yani tamam arkadaşlar, bölümlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atın. Görüşmek üzere.